In for brighter, in for brighter, in for brighter, brighter days.
Şöyle çok uzun olur mu? Zamanımız var mı? Biraz bahsetmek istiyorum. Sıkıldınız mı? Sıkıldıysanız da devam edeceğim. Teşekkür ederim. Ee, eski Türk kadınlarına bir bakmak istedim. Hani buraya gelmişken biraz bilgi alalım. Nasılmış eskiden Türk kadınları? Eskiden Türklerde kadın ailede söz sahibi. Siyasi ve ekonomik ilişkilerde söz sahibi. Hatta ekonomik olarak da yine katkı sağlayan bir yapısı var. Savaşlara katılıyor. Kılıç kuşanıyor. E, ata biniyor. Hatta güreşiyorlar bile. Şimdi televizyonda e, Kuruluş diye bir dizi var. İzliyor musunuz? Osmanlı Kuruluş. Orada aslında eski Türklerin İslamiyet'i seçmesiyle beraber o kadar güzel bir birliktelik var ki hem kadının değerli olduğu, kadının her alanda kendini saygın hissettiği, aynı zamanda da İslamiyet'te yaşadığı bir dizi. Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinde en önemli etken Türklerin inançlarıyla İslamiyet'in inançlarının, öğretilerinin birbirine uygun olması. Hatta kadına verilen değer İslamiyet'in kabul edilmesinde etken olmuştur arkadaşlar. Çünkü aynı eski Türkler gibi nasıl biraz önce Tuğba Hocam söyledi, kadın aynı şekilde değerli bir şekilde görülüyor. İslam'a baktığımızda İslam'da insanlık ve Allah'a kulluk bakımından kadınla erkek arasında hiçbir fark yok. Bütün haklarımız, temel hak ve sorumluluklarımız eşit arkadaşlar. Cenab-ı Allah bu anlamda bir ayrım vermemiş. Hocam ne dedi biraz önce? Aynı özden yaratılmışız. Birimiz öbürüne üstün değildir. Dinimizde erkeğe tanınan temel hak ve hürriyetler aslında aynen kadına da tanınmıştır.